Bir iki dakika bekleyelim, arkadaşlarımız toplansın. ÖSYM'nin yapmış olduğu yeni duyuruya bakmış olacağız. ÖSYM az önce Instagram hesabı üzerinden yeni bir duyuru yayınlamış oldu. Ben takip ediyorum zaten. Bunlarla ilgili açıklamalar gelmeye devam edecektir. Açıklamalar, duyurular geldikçe bilgilendirmeye devam etmiş olacağım. Şimdi birçok kişinin aklına takılan soru da şudur. on yedi Eylül tarihinde yeni sınav takvimi mi yayınlanacak veyahut da bunun dışında e, diğer bir süreç mi başlamış olacak? Bunlarla ilgili çok fazla soru işareti kaldığı için e, resmi duyuruyla beraber buna netlik kavuşturmuş olacağız diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, arkadaşlarımız şöyle bir toplansın. Daha sonrasında yine e, konuşmuş olacağız. Özellikle bizlerin tabii ki de beklemiş olduğu e, ön lisans düzeyinde veyahut da lise düzeyinde de alımlar ne yönde olacak, bunların da bilgisini araştırıyoruz arkadaşlarım. Ön lisans ve lise düzeyinde yapılacak olan sınavların tarihleri de bizler için oldukça önemlidir. Ee, şimdi resmi Instagram hesabı üzerinden iki üç dakika önce yayınlanmış olan bir duyuruya göre e, bilgiyi paylaşmış olacağım sizlere arkadaşlar. Evet. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu süreç oldukça yoğun geçiyor. Oldukça yoruldunuz bu süreçten. Ee, ben de bunlarla ilgili sizlere yine bilgilenme amaçlı videolar çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ee, takvimle ilgili bir duyuru yayınlandı. İyi akşamlar arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Evet. ÖSYM, ÖSYM az önce Instagram hesabı üzerinden en azından soru işareti olan e, kısma netlik kavuşturmuş oldu diyebilirim. Hani birçok kişi birçok kişi on yedi Eylül tarihinde mi sınav olacak veya on yedi Eylül tarihinde mi sınav takvimi gerçekleşmiş olacakla ilgili birçok soru soruyorlardı. Hani yapmış olduğu açıklamaya göre birçok kişinin aklında soru işareti kalmıştı. Bunun bilgisini aktarmış olacağım. Arkadaşlar öncelikle yapılmış olan duyuruyu, ÖSYM'nin yapmış olduğu Instagram duyurusunu, Instagram'da yapmış olduğu resmi duyuruyu sizlerle paylaşayım. Daha sonrasında yine yorumlarınızı almış olacağım. Merak etmeyiniz. Evet. ÖSYM'nin duyurusuna göre otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşen iki bin yirmi iki K P S S Genel Yetenek, Genel Kültür ve Eğitim Bilimleri sınavı iptal edilmiştir. ÖSYM sınav takviminde yer alan iki bin yirmi iki K P S S lisans alan ve e, lisans öğretmenlik yani Ö A B T sınavları ileri bir tarihe ertelenmiştir. E, yeni K P S S takvimi on yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlamış olacaktır. Evet.
Burada bizim için önemli olan kısım bu. Hani birçok kişi on yedi Eylül tarihinde mi sınav olacak veyahut da on yedi Eylül tarihinde yeni sınav takvimi mi belli olacak? Bunların duyurusu, bunların soru işareti oldukça kafamızda yer edinmişti. Bunlara bu şekilde netlik kavuşturmuş olduk. Tekrar ediyorum, on yedi Eylül tarihinde sınav değil, sınav takvimi yayınlanmış olacaktır. ÖSYM bu ikilemde kalan birçok kişiye net bir cevap olsun diye bu duyuruyu yapmış oldu. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Ee, yine ilerleyen süreçte bunlarla ilgili bilgilendirme gelmeye devam edecektir. Özellikle bizlerin beklemiş olduğu e, ön lisans ve lise düzeyinde e, sınavlar ne zaman olacakla ilgili soruya da zaten ilerleyen süreçte yine bunlarla ilgili netlik kazandığı takdirde sizlere bilgi aktarmış olacağım arkadaşlar. E, elimizden geldiğince sizlere sürekli destek vermeye gayret göstermiş oluyorum arkadaşlarım. Yine bunlarla ilgili resmi bilgilendirme oldukça yine sizlere bilgi aktarmış olacağım. Demiş olduğum gibi birçok kişi hocam on yedi Eylül tarihinde mi sınav olacak yoksa on yedi Eylül tarihinde sınav takvimi yayınlanmış olacakla ilgili birçok soru geldiği için bunu e, kesinliğe kavuşturmuş olduk. Bunun bilgisini anında sizlere aktarmak istedim. Bilginiz olsun. Yeni K P S S takvimi on yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlamış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, demiş olduğum gibi birçok kişi on yedi Eylül tarihinde sınav olacak zannediyordu. Ama on yedi Eylül tarihinde sınav takvimi belirlenmiş oluyor. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Yüksek ihtimalle lisans sınavı da akabinde iki hafta sonrasında olmuş olacaktır. Yani on yedi Eylül tarihinde e, sınav takvimi yayınlandığı takdirde yüksek ihtimalle lisans sınavı iki hafta sonrasında ve bunun dışında ön lisans ve lise düzeyinde girecek olan kişiler de yüksek ihtimalle maksimum bir ay olacak şekilde ileriye atılabilir diye tahmin ediyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. İnşallah emeklerinizin karşılığını en iyi şekilde almış olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Gerçekten çok fazla emek sarf ediyorsunuz. Bu emeklerinizin en iyi şekilde karşılığını almanızı canı gönülden istiyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Demiş olduğum gibi tekrar edecek olursak da birçok takipçim on yedi Eylül tarihinde mi sınav olacak yoksa on yedi Eylül tarihinde mi sınav takvimi belli olacakla ilgili birçok kişi soru sorduğu için ve ÖSYM de bunu gördüğü için bunu netliğe kavuşturmak amacıyla ÖSYM bu duyuruyu yayınlamış oldu. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. Evet, e, tabii birçok kişinin de en çok merak ettiği soru da şudur. Hocam biz daha önceki süreçte e, sınava girmedik ama sınav başvurumuzu yapmıştık ve ücretimizi de yatırmıştık gibi sorular da gelmişti.
Onun da duyurusu e, zaten kesinleşmiş oldu. Adaylar sınav merkezi değişikliği taleplerini A İ S üzerinden gerçekleştirebilecektir. Yani sizler nerede sınava girmek, girmek istiyorsanız, nerede sınava dahil olmak istiyorsanız bunu güncellemiş olacaksınız. Yeni duyuruya göre bu bilgiyi de edinmiş olduk. Bilginiz olsun. Sınavı iptal edilen K P S S adaylarından girecekler yeni sınavlar için herhangi bir ücret talep etmeyecektir. Adaylar sınav merkezi değişikliği taleplerini A İ S üzerinden gerçekleştirebilecektir. Bilginiz olsun. Yani e, örneğin Adana'da sınava girmişsindir. Adana'dan başka bir yere gitmişsindir. E, Mersin'desindir. Bunun için sınav değişikliği hakkı tanımış olacaklar. Sen adresini değiştirerek nerede sınava girmek istiyorsan bunun da e, güncellemesini e, aday işlemleri sistemi üzerinden gerçekleştirebileceksin. Bilgin olsun sevgili dostum. Evet, ön lisans ile lise düzeyinde yapılacak olan K P S S sınavı için şu an için resmi duyuru yok. Fakat yüksek ihtimalle o da etkilenmiş olacaktır. O da maksimum bir ay olmak üzere ileri bir tarihe atılmış olacaktır. Bilginiz olsun. Hocam önce Ö A B T mi olur? Diğerleri iptal, bu ertelendi değil diyeceğim. Evet, yüksek ihtimalle önce K P S S Genel Yetenek Genel Kültür, daha sonra eğitim bilimleri, onun dışında da yüksek ihtimalle Ö A B T, tabii önce alan sınavı daha sonra Ö A B T sınavı yapılmış olacaktır diye söyleyebilirim. Demiş olduğum gibi ön lisans ve e, lise düzeyinde yapılacak olan K P S S için kesin bilgi yok. ALES ertelendi mi ile ilgili şu an kesin bilgi henüz paylaşılmadı arkadaşlar. Resmi bir duyuru olduğu takdirde, resmi bir paylaşım olduğu takdirde yine bunun bilgisini tekrardan size aktarmış olacağım. Merak etmeyiniz. Evet, yeni başvuru yapılabilir mi değil, sadece adres sınavınızın yer değişikliğini, yani adres değişikliği yapmak istiyorsanız aday işlemleri sistemi üzerinden yine güncellemiş olacaksınız. Bilginiz olsun. E K P S S tercihleri ilgili henüz kesin bir resmi açıklama yok. Bilginiz olsun. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. E, demiş olduğum gibi resmi bir açıklama, bir duyuru geldiği takdirde yine zaten anında duyurularını sizlere paylaşmış oluyorum. Bu iki üç dakikadır paylaşıldı arkadaşlar. Hemen ben de sizlerle bu bilgiyi taze taze paylaşmak istedim. Ee, herhangi bir soru işareti aklınızda kalmasın. Aday işlemleri sistemi üzerinden sizler adres değişikliğini yapmış olacaksınız bilginize sevgili arkadaşlarım. Evet, duyurumuz bu yönde olsun. Duyurumuz şu an için bu olsun. İlerleyen saatlerde, ilerleyen tarihlerde yine herhangi bir bilgi geldiği takdirde sizlere derhal bilgisini aktarmış olacağım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz ve emeklerinizin karşılığını en iyi şekilde almış olursunuz diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, benim demiş olduğum gibi ilerleyen tarihlerde bunlarla ilgili resmi açıklamalar, resmi duyurular geldiği takdirde yine anında bilgisini aktarmış olacağım. Merak etmeyiniz. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede En iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlarım. Şu an için kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılarımla arkadaşlarım.